Öyle birini ha. Bilginiz olsun bak. Ben tanımıyorum o kişiyi. Erkek mi kadın mı bilmiyorum. Yasemin Cebi diye hesap. Sakın inanmayın. Boş tehditler savuruyorlar. He- Şimdi hediye atıyor ya sen Nurcan. Senin özeline gelip tehdit ediyor, edecek seni.
Hangi arkadaşım var
Bir şey yapamazlar. Hiçbir şey. İnanmayın. Yalan. Hepsi yalan. Çekil anne. Çekil kız. Bak şikayet ediyorlar yayınımı. Hiçbir şey yapmadığım halde bakın. Yayını yenileyip geliyorum. Gelmediler gayrı skuturu unut. Unut onu. Aldılar, çaldılar, götürdüler evlerine. Tamam mı? Kayboldular. Ha, unut artık onu.